Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, 2023 yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım oğlak burçları 2023 yılında hangi alanda şanslılar? Aşk, iş, kariyer, sağlık, aile ilişkileri, para ve finansal durumları nasıl olacak? 2023 yılı oğlak burçları için epey hareketli geçecek. Hırslarınızın karşılık bulduğu bir yaşama sahip olmak istiyorsunuz ve bu hedefe de ulaşabilirsiniz. Dirayetlisiniz ve kendinizden eminsiniz. Parasal endişeler bile sizi durdurmuyor 2023 yılında. Aşk hayatınızda yıl boyunca sizi havalara uçuracak. Tadını çıkarın. 2023 yılında adeta yaşamayı yeniden öğreniyorsunuz. Sevgili oğlaklar, 2023 yılı umut vadeden bir gelecek ve rahat, mutluluk dolu bir yıl olacak sizin için, şimdiden söyleyeyim. 2023 yılı oğlak burçları için yaşamınızdan oldukça memnun olacaksınız, huzur dolusunuz ve geleceğe inancınız tam. Böyle düşünmekte de son derece haklısınız. Bu dinamik yılı en iyi şekilde değerlendirmek istiyorsanız size birkaç özel tiyolarım olacak video boyunca. 2023 yılında gezegeniniz Satürn'ün 7 Mart'tan itibaren Balık burcuna geçişi maddi varlıklarınızı artıracak, finansal durumunuzu dengeleyecek ve sizi yeni sözleşmeler imzalamaya teşvik edebilir. Uranüs risk almaktan korktuğunuz zamanlarda sizi cesur davranmaya iten iyi bir dost olmaya devam edecek. Bu gelişmeler özgüveninizi güçlendirecek, umut vadeden bir gelecek karşısında kendinizi topraklanmış ve dingin hissedeceksiniz. Mayıs ortasından itibaren Boğa burcunda Jüpiter sayesinde değişimlere hazırlıklı olun, büyük başarılar elde edeceksiniz. Mayıs ortasından itibaren Boğa burcundaki Uranüs ve özellikle Jüpiter bir atılım yapmanıza yardımcı olacak. Risk almaktan korkmuyorsunuz ve cesaretinizin karşılığını alıyorsunuz. Başarı elinizin altında. Önünüzde bir dolu fırsatlar var. Bunu iyi değerlendirmelisiniz sevgili oğlaklar. Sesimden dolayı özür dilerim. Nezleli ama kendim bile rahatsız oluyorum ama
Yapacak bir şey yok. Videoyu da çekmek zorundayım.
bu yıl Ocak ayının başlarında aile ve ilişkiler, arkadaşlıklar arasında ufak gerginlikler, sürtüşmeler olabilir. Şubat ayının başında size yakın biri tarafından reddedilme riskiniz var ama ancak durumu Daha da kötüleştirmeden bu duruma doğru şekilde karşılık vermesini biliyorsunuz. Nisan ayında aile ilişkileriniz neşe dolu ancak çocuklarınız varsa ay sonunda dikkatli olun. Karmaşık meselelerin size zarar vermesine izin vermeyin. Mayıs ortasından itibaren arkadaşlık ilişkileriniz zirvede. Yaz mevsimi kendinize biraz zaman ayırmayı tercih etseniz de son derece dost canlısı geçiyor. Eylül ayında diğer insanlara daha çok ihtiyaç duyuyorsunuz. Onlar da sizi cevapsız bırakmıyor. Aşk hayatınıza bakacak olursak, Sevgililer Günü'nü Ocak ayının başından Nisan ayının ortasına kadar kutluyorsunuz. Sonrasında yaşadığınız kafa karışıklıkları Nisan sonunda ilişkinizi etkileyebilir. Hiçbir şüpheye yer bırakmayın ve düşüncelerinizi sakince açıklayın. Bu durum Mayıs ayında bir evlilik teklifiyle sonuçlanabilir. Haziran ayının başında daha şeffaf hareket etmeye zorlanacaksınız ve sonrasında Temmuz ayının sonuna kadar ortam epeyce ısınacak. Birdenbire Ağustos sonuna kadar kalbinizin kontrolünü yeniden ele almanız gerektiğini fark edeceksiniz. Eylül ayında duygularınızı iyice gözden geçirdikten sonra kendinizden daha eminsiniz ve aşk hayatınız yıl sonuna kadar istediğiniz formda olacak sevgili oğlaklar. Özellikle Merkür sevgiyi yüceltmeye yardımcı olur. Bu partnerinizden sevgi ve destek alacağınız zaman olacaktır. İlişkinizi geliştirmek için ne yapmanız gerektiğini bildiğinizde barış ve uyum olacaktır. Bekarlar sonunda tekrar çıkmaya başlayacak. Kapalı bir hayatın ardından artık kalbinizi sevgiye açmaya ve kendinize daha fazla fırsat vermeye hazırsınız. Sevgilinizle evlenmeye karar veriyorsanız bunu aile üyelerinizle tartışabilirsiniz. Yetenekleriniz yalnızca kariyerinizde başarılı olmak için değil, aynı zamanda sevdiğiniz kişiyle ilişkinizi geliştirmek için de kullanmayı öğrenmelisiniz. İyimser olun ve sevgiye açık olun. Mutlu insan diğer insanlara saygı duyandır. Evet, sağlık konusuna bakalım mı? Geçmişte herhangi bir hastalığınız varsa bu sefer de sıkıntınızın tekrar etmesi olabilir. Bazı küçük sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Korunmak için Oğlak Burcu ılımlı bir diyet sürdürmeli ve sağlığına iyi bakmalıdır. Birçok insan kısmen stresli olduğunuz, çok fazla çalıştığınız için mide sorunlarına eğilimlidir. Lütfen daha fazla dinlenmek için zaman ayırın ve zamanınızı dengeleyin. Sağlığınızı etkileyen irili ufaklı herhangi bir sorun olsa dahi Dikkatsiz davranmayın. Derhal doktorunuza başvurun sevgili oğlaklar. Sağlık belirtileri sizi korkuttuğunda tıbbi yardım alın. Bunun yanında stres yapmamanız gerekiyor. Zihinsel engelleri kaldırmanız da gerekiyor. Diyet planınıza göre bağlı kalırsanız bol su içip yeterince de uyuduğunuzdan ve her gün egzersiz yaparak bu sorunları atlatabilirsiniz. 2023'te eğitim alanında normal sonuçlar alacaksınız. Böyle bir durumda yeni yıl 2023'ün Oğlak Burcu öğrencileri için biraz zor olacağını söylemek yanlış olmaz. İlkokul seviyesinde okuyorsanız zaman sizin için iyi olacaktır. Aynı zamanda yüksek öğretim sektörü ile ilgili olan öğrenciler de iyi sonuçlar alacak. Herhangi bir okula veya koleje kabul edilmeyi düşünenler de bu dönemde iyi bir yere kabul edilmenin müjdesini alabilirler. Eğitim için yurt dışına gitmeyi düşünenler de zorluklarla karşılaşabilirler. Seyahat durumunuza bakalım. Bu yıl yolculuk açısından olumlu. Yılın başında Jüpiter 3. evdeki geçiş etkisi nedeniyle çok sayıda kısa yolculukları ve bununla birlikte uzun yolculukları da beraberinde getiriyor. 22 Nisan'dan sonra uzak yerlerde yaşayanlar doğum yerlerini ziyaret etme şansına sahip olurlar. Jüpiter'in 12. evdeki görünümü sizin için yabancı bir tur başlatabilir. Astrolojide 10. burç olan Oğlak, zamanı ve sorumluluğu temsil eden bir burçtur ve temsilcileri gelenekseldir. Para finans durumuna bakalım. Bu yılki mali durumunuz oldukça olumlu sevgili Oğlaklar. Genel olarak para girişinin çok büyük olacağı olumlu bir yıl sizin için. Finansal istikrar tercihlerinizi karşılamanıza ve borçlarınızı ödemenize yardımcı olacaktır. Yılın başında herkesin yardımıyla gelirin artması muhtemel görünüyor. Birçok farklı şekilde ek gelir de elde edebilirsiniz yıl boyunca. Güneşin etkisi altında bazı harcamalar daha yakından kontrol etmeniz gerekebilir. Bu süre zarfında da ödünç verilen parayı tahsil etmekte zorlanabilirsiniz. Özellikle de belirsiz olanları, gerçekten güvenilir olmayanlara borç vermemek daha iyi olacaktır. Geçen yıldan daha fazla çalışmanız gerekecek, yoksa bir mali kriz olabilir. Para geliştirme düzeyi sıkı çalışmanıza ve risk alma yeteneğinize karşılık geliyor. Maaşlı çalışanlar terfi ettiklerinde veya iş değiştirdiklerinde gelirlerinde artırabileceklerdir. Ancak aşırı harcama yapmamanız gerekiyor. Düşünmeden alışveriş yapmak sizi tasarruf yapmaktan geri koyabilir. Bazı oğlakların bu yıl miraslardan pay alma ihtimalleri de yüksek görünüyor.
Evet, şimdi kariyer durumuna bakalım. Oğlak burçları için kariyer önemlidir. 2023 işletme sahipleri için yıl iyi sonuçlar verecek. Oğlaklar, şirketiniz yeni zirvelere ulaşacak ve yılın başında iyi sonuçlar alabilecekler. Ancak iş ortağınız varsa daha dikkatli olmanız gerekiyor. Genel olarak maaşlı çalışanlar da bu yıl önemli zorluk yaşamayacaklar. İş arkadaşlarınızla neşeli ve anlamlı ilişkiler yaşayacaksınız. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi rahatça ifade edebilirsiniz. Çünkü duyulacağınızı bilirsiniz. Mars'ın etkisiyle Oğlak bu süre zarfında hedeflerine karşı daha uyanık olması gerekiyor. Biraz ihmalkarsınız ve çok çalışmazsanız büyük kayıplara uğrayabilirsiniz. Aman dikkat. Ancak bu süre zarfında da tüm enerjinizi nasıl odaklayacağınızı iyi biliyorsunuz. Durum buna göre iyileşecektir elbette. İş yerinde başarıya ulaşabilecek ve ilerleyebileceksiniz. Bitmemiş olanı tamamlamalı. Sonra üstlerinden yüksek övgü almayı beklemelisiniz. Yeni bir iş arıyorsanız bu sizin için iyi bir zaman olacaktır. İş arayan oğlaklar yön bulamadığı için biraz zorlanırlar. Sizin için neyin doğru olduğunu bulmalı ve net hedefler belirlemelisiniz ve hayatınızı iyileştirebilir ve daha iyi iş fırsatları karşınıza gelebilir. Şimdi oğlak kadınlarıyla oğlak erkeklerine bakalım. Oğlak kadınları, Jüpiter başlangıç sırasında 4. evinizden geçerken aile içi refah ve mutluluk sağladığı için yıl oldukça sizin için olumlu olacaktır ve sonra Mayıs ayında Jüpiter 5. evinize geçtiğinde Oğlak kadınları çocuklar aracılığıyla biraz şans ve servet, aşk umutları ve mutlulukla kutsanacaklar. Ancak Satürn yıl içindeki gelişmeleri engelleyebilir. Hareket etmeye devam edin. Oğlak Burcu kadınları için önümüzdeki yıl iyi bir mücadele dönemi olacak. Ancak yılın sonunda daha güçlü ve istikrarlı çıkacaklar 2023'ten. Oğlak erkekleri bu yıl yeni bir deneyim ve fırsatlar dönemi bekliyorlar. Büyük değişiklikler önünüze geliyor ve geçmişteki tüm sıkıntılar ve engeller artık yok oluyor. İlişkilerinizde kartlarda çok fazla romantizm ve zevk var. Biraz şans ve şans sizin için gelecek. Ancak onlara güvenmeyin, performans göstermeye devam edin. İşi zor bulduğunuzda umudunuzu kaybetmeyin ve o zaman önemli hayat derslerinden bazıları öğrenilmiş olacaktır. Kariyer alanında aşırı efor sarf ettiğiniz bilindiğinden sağlık Oğlak adamları için azami özen gerektiriyor. Finansmana gelince sürekli bir fon girişi olacaktır. Bu nedenle bu alanda emin olabilirsiniz. İyi, etik ve ilkelere bağlı kalın ve büyük hayaller kurun. Oğlak erkekleri, çalışmaya devam edin. Yıl sonunda istediğiniz başarı sizinle olacak. 2023 Ocak ayında zevkten dört köşesiniz, yıla yoğun başlangıç yapıyorsunuz. Plüton, Jüpiter, Venüs etkisiyle kalbiniz pırpır atacak. İşinizde iyi bir ilerleme kaydedeceksiniz. Şubat ayında değer verdiğiniz insanlarla kavga etmekten ve onlara kötü sözler sarf etmekten kaçınmanız gerekiyor. İş hayatınızda yıldızlar sayesinde doğru yolu zorlanmadan buluyorsunuz. Mart ayında önemli bir değişim sizi bekliyor. Boğa burcundaki Venüs duygusal yaşamınızdaki bir dileğinizi gerçekleştirecek. İş hayatınızda ciddi ve verimli bir çalışma düzeniniz var ve bunun karşılığını alıyorsunuz. Önemli bir değişim sürecindesiniz sevgili oğlaklar. Nisan ayında ise bazı şeyleri değiştirmek konusunda açık olun. Kötü iletişim nedeniyle çocuklarınızla ya da partnerinizle aranız bozulabilir. Eğlenceli aktiviteler sayesinde stresten kurtuluyorsunuz. Mayıs ayında Venüs aşk hayatınızı kucaklıyor. Kalbinizin sahibine her şeyi vermeye hazırsınız. İş hayatınızda ise Merkür sizi temkinli olmaya çağırıyor. Sabredin ve hiçbir şeye imza atmayın. Kendinize de baskı yapmayın. Haziran ayında yazın gelişiyle beraber ortamınız ısınıyor. Endişelerinizin peşinde kendinizi kaybetmektense acı gerçeği duymak daha iyidir. Sorunları çözme vakti geldi. İşinizde ise yıldızlar size ilham veriyor ve girişimlerinizde de başarılı olmanızı sağlıyor sevgili oğlaklar. Temmuz ayında ise Haziran ayındaki enerjinizi kaybetmiyorsunuz. Partnerinize, ailenizde ve arkadaşlarınıza olan sevginiz, tutkunuzu ortaya koyuyorsunuz. Zihninizin ve bedeninizin ise dinlenmeye ihtiyacı var. Ağustos ayında ışıldıyorsunuz, umutla dolusunuz. Girişimlerinizin karşılığını alıyorsunuz ve elde ettiğiniz sonuçlardan memnunsunuz. Birçok gezegen size destek olduğunu hissedeceksiniz. Eylül ayında ise her şeye rağmen yolunuza devam ediyorsunuz. İşinizde daha dikkatli hareket etmek zorundasınız. Kimileri başarınızı takdir ederken kimileri de sizi huzursuz ediyor. Molalar verip sakin kalmaya gayret edin Eylül ayında. Evet, Ekim ayında tutku ve cesaretle dolup taşıyorsunuz. Bekarsanız yeni bir tanışıklık, ciddi bir ilişkiye doğru attığınız ilk adımlar olabilir. Aşkın acılarını dindirdiğini hissediyorsunuz.
Kasım ayında çok popülersiniz sevgili oğlaklar. Beklenmedik bir değişim, yeni bir tanışıklık, ilişkilerle ilgili bir sürpriz içinizi ısıtıyor olacak. Size imkansız gibi görünen şeyleri başarıyorsunuz. Yeni bir iş hayatınızı etkileyen önemli bir karar olabilir. Evet, hazırlıklı olun Kasım ayında. Evet, yılın son ayı Aralık ayında finansal anlamda iyi durumdasınız. O kadar çok çaba sarf edip insanlar üzerinde öyle iyi bir etki bıraktınız ki yılın son günlerinde kendinizi yorgun hissediyorsunuz ve dinlenmeyi de hak ettiniz. Peki 2023'ün en güzel ayı oğlakların hangisidir diye soracak olursanız Ağustos diyorum. Ağustos oğlak burçları için muhteşem bir ay olacak. Partnerinizle ve arkadaşlarınızla harika vakit geçiriyorsunuz. Eğlenmeye ihtiyacınız olduğu için bu size iyi gelecek. İşlerinizle ilgili beklentileriniz büyük ve çabalarınızın sonuçlarını elde etmeniz uzun sürmüyor. Kendinizi zinde hissediyorsunuz. Zihinsel aktivitelerinizde oldukça hızlısınız ve moraliniz yüksek. Ağustos güneşi içinizi pozitif duygularla dolduracak sevgili oğlaklar. Olumlamayla videomuzu sonlandıralım. Hayallerimin de ötesinde mucizevi bir yeni yıl geçirmeye niyet ediyorum. Bu yılda aşk, mutluluk, para, bolluk ve bereket katlanarak bana geliyor. Şansım ve bahtım açık. Şükürler olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyif dolu bir yeni yıl geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça